Şu oyun başlangıç ekranında bir köy var. Çok güzel. Çok güzel değil de iyi gibi.
Ay evet. Bebeğim. Evet.
Biraz denize uzak. En son bir sazan ölmüştü.
Aa, evet. Acaba kısa boylu muyum? Çok merak ediyorum.
Cehennem yolu gibi burası. Çok güzel. Eski anılarımı hatırlatıyor. Eski günleri birazcık şey yapayım mı? İade edeyim mi?
Beni görmeye hazır mısın?
Değilim, istemiyorum seni görmek ya.
Ne oğlum, niye çiçek aleve attın? Sen yanmıyor musun? Ne yapıyorsun?
Ben cehennemde normalde yaşayabildiğim için ateşe direncim var.
Buradan bakınca alev
Aga çok iğrenç eski kostüme giyin please.
kısa boylu muyum?
Reis niye kanatların var ya Allah. Bu ne aga?
Soyunsan
Niye şapkan var? Niye madenci şapkan var?
ışığı
Bir. Neden kanadın var? İki.
poz ver. Yanıma gel resim.
Aga Hobbit'e benziyorsun.
Yanıma gel resim çekeceğim.
Ya,
Değil.
güzel değil hiç.
<laughs> Çocuğum gibi duruyor yanında.
Aga çok iğrenç bir kostüm. Böyle kamerayı aşağıya alınca sanki eski rap videolarına benziyor.
Evet.
Böyle bir rap videosu yapayım ben. <laughs> Na.
O şu büyümüş galiba.
Hayır hayır, kırma sakın.
Bak en azından yetişiyor bak.
Evet de of. Bone meal işe yaramıyor. What? Bir şey deneyeceğim. Neredesin?
Arkandayım.
Hmm.
Onlar o kadar ki maksimum boyutu.
Ev olacak sandım. Kocaman büyük.
Oha. Ay gün doğuş.
Ay çok romantik. Havada spastik bir gemi süzülüyor. <laughs> Aa,
Bende görünmüyor.
ben de gözüküyor. Ben de onun ilerisindeki şeyler de gözüküyor. Dağlar mağlar.
Bugün villager'ları normal insana dönüştürelim.
Şey büyümedi.
Büyüyene kadar,
Şunlardan daha çok lazım.
onlar büyüyene kadar başka bir şeyler.
Bekle bakayım ben bir.
Taştan da bir daha hiç göremedik ha. Koydun bunu.
Aha büyümüş, iki tane aldım bir taneden.
Ek hemen geri.
Tamam, birini kullanacağım.
Bir tane mi gerekiyor iksir için?
Üç tane sanırım yapılıyor. Aşağıdan diğer malzemeleri de alayım. Bir tane şundan lazım.
Çatıya gelsene.
Dur ya. Gas tier var. Spider Eye lazım bir de. Aa harbiden şu adamları iyileştirebiliriz ya. Onları iyileştirelim. Dur ben bakayım. İnternetten mi? Şimdi bana cam şişeler lazım ilk olarak. Cam şişeleri ne yaptık biz? Aa buldum.
Hı, öyle yiyecekmişsin gibi yapıyormuşsun, o alıyormuş galiba.
Şimdi öncelikle 3 tane suyumuz var. 1, 2, 3 su koydum. Sudan sonra Nether Wart mu koyuluyor weakness için? Nether Wart sonra da galiba şey örümcek gözü koyuyorsun.
Nether wart lazım değil yalnız. Redstone dust lazım. Blaze lazım. Fermented spider eye lazım.
Ne? Aa, burada şey yazıyor sadece. Ben de
Bir tane su şişesi. Benim baktığımda böyle.
iki tane yaptım.
Ne oldu onun ismi?
Fermente örümcek gözü.
Ne?
Fermente örümcek gözü. Şaraplı göz.
Hı, tamam. Şimdi bir saniye bekle.
Şimdi bir tane blaze çubuğu konuluyor buna.
Blaze çubuğu değil. Blaze powder.
Ha doğru.
Üç tane de su şişesi lazım. Bir de redstone lazım.
Redstone da alayım.
Ondan sonra üstte de örümcek gözünü koyup sürenin dolmasını bekliyorsun. Aşağı doğru bir ok var, o ilerliyor.
Tamam. Fermente gözü koyuyorum.
Evet. Başladı mı aşağı doğru olan?
Başlıyor. İşlem gerçekleşiyor. Hani inlemeyin yeter, iyileştireceğiz sizi ya. Amma bağırdınız. Kendimi bir şey gibi hissediyorum. Ben artık bana Doktor Arda diyebilir misin? İyileştirmem başarılı olursa. Tamam, doğru yapıyormuşum.
Üstüne sadece gunpowder ekleyecekmişsin.
Tamam hadi bakayım altın elmayı getir.
Nerede değerli chest'imde mi?
Galiba iki tane. Galiba emin değilim ama. Belki bir tane yarım yarım yerler.
Aldım iki tane.
Bu steklenmiyor. Nerede? Nerede elmalar?
E üstümde.
Ver.
E gelmedim ki, geliyorum yolda.
Reis buradayım buradayım. Evet. Bugünkü deneklerimiz hazır mı? Sana atayım mı birisini?
Hayır.
Belki sen zombiye dönüşürsün. Reis niye senin kanadın var?
<laughs>
Al ye. Sen de yiyecek mi reis? Yediler gitti elmalar. Oğlum yarım yarım yeseydiniz ya be. Elmanın tanesi 10 lira be. Bunlar hala sana benziyor.
Sana benziyor. Daha çok sinirli oldular sadece. Önce iksiri atıp sonra elmayı verdin, değil mi?
Hayır, önce elmayı yedirdim.
Hayır, önce iksirdi.
Bir kanatlı böcek, sinek gibisin.
Bzzz.
Vurma bir şey yapma sakın. Pis hayvanları bir. Koronavirüs geçiriyorlar.
Titriyorlar.
Reis hadi. Güzelin. Doktor Arda'nın ilk operasyonu başarılı olmadı.
Sinirlendiler. Takas yapabiliyor muyum?
Aga hayır kurcalama hayvanları. Bayağı uzun sürdü. Ben hemen olur diye düşünüyordum. Acaba daha mı çok zaman? Aha!
No!
Doktor Arda Bey. Bak dönüştürdüğümüz için indirimli veriyorlar.
Bir bak ne veriyor? Ha? Aa, indirim yapıyor. 20 patatese zümrüt veriyor.
Evet.
Sonra da bir pumpkin'e zümrüt veriyor. Ben gidip pumpkin toplayıp yetiştirmeye başlayayım.
Getir çiğ patatesleri.
Biriktirip yapalım ki çok versin.
Fark etmiyor bildiğim kadarıyla.
Sonra vermiyor.
Da biriktirsek daha kolay olur. Vay be.
Çok yok patatesimiz.
Bu reisleri ben yerlerine şey yapayım.
Pumpkin.
Getireyim. Sen buradan geleceksin böyle. Buraya geleceksin. Burada duracağım.
Balkabağı tohumu nereye ekilebiliyor? Ektim.
Hı. Bunları trene falan bindirebiliyorsun benim bildiğim. De henüz o kadarını bilmiyorum nasıl olduğunu. Gel. Gel Karabaş. Gel bak kurtardı reis abin seni.
Bana pumpkin farmı yapabilir misin?
Birazdan yaparım. Şu reis niye gelmiyor? Bu arada yatsana, o yaratıklar gelmiş. Şimdi uğraşamam. Aha gitmiş.
Ne gitmiş?
Mıldıyor. Aferin çocuğum, git hadi. Bak ne güzel abin sana yer yaptı. Gir. Gir oğlum. Hadi bakayım. Hadi çocuğum git. Aha, çok güzel.
Yanmasın oradaki alevden.
Yok yok, o onların eğlenceli yolculukları için.
<laughs> Niye labirent gibi yaptın hayvanları, bu ne?
İşte götürüyorum yolu
Nereye götürüyorsun?
yerlerini. Tatil köyü gibi burası, öyle düşün. Bunlar için. Hadi çocuğum sen de git yerine, bak ne güzel.
Daha sizi çiftleştireceğiz. Çocuğunuz mocuğunuz olacak. Evin seni içsin. Doktorunuz ayağınıza geldi. Hadi. Hadi git.
Arda biz yemek yiyecekmişiz.
Tamam. Afiyet olsun.
Ama sen de çık.
Ben bunları yerine koyayım.
Ama şeye düştüm ya.
Hadi çocuğum.
Sen de çık.
Git yerine git. Yerine sokayım.
Tamam, daha oynamayacağız değil mi?
Bir de bir iki saat oynayayım.
Çıkıyorum ben, oynama daha.
Aa, inşallah.
Gelirim bir 15-20 dakikadan.
Bye bye.
Bay bay. MC bitti mi?
Bitti. Ben şunu yerine sokayım da.
Evet. Tamam. Bay bay.
Bye bye. Hadi çocuğum git. Çocuğum. Hı. Hı. Ehe. Lan. Nasıl çıktın lan? Git yerine, yürü git. Hadi git. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Aha. Arda Residence. Güzel mi yerinizi beğendiniz mi? Hı? Keyifleriniz iyi mi? Sen az daha öne gel reis. Ha şöyle. Bize daha çok arkadaş getiririz.